Türkmenistan doğal gaz rezervi sıralamasında 4. sırada. Bu zenginliğiyle uluslararası enerji piyasasında daha etkili bir rol almak isteyen Türkmenistan, Petrol ve Doğalgaz 2023 fuarına ev sahipliği yapıyor.
Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta düzenlenen fuarın açılış programına Bakanlar Kurulu üyeleri, uluslararası kuruluş ve diplomatik misyon temsilcileri katıldı. Türkmenistan Petrol ve Doğal Gaz Sektöründen sorumlu Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı Batır Amanov, Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov'un kutlama mesajını okudu. Berdimuhamedov mesajında Türkmenistan'ın doğal gaz sektöründeki lider ülkelerle etkin işbirliği yürüttüğünü belirtti. Devlet Başkanı Berdimuhamedov, Transhazar gaz boru hattı, Türkmenistan doğal gazının Avrupa ülkelerine ihracatı konusunda en umut verici projelerden biridir ifadelerini kullandı.
Orta Asya'da en fazla gaz ihraç eden ülke olan Türkmenistan, dünya enerji pazarındaki payını büyütmek ve uluslararası şirketlerle işbirliğini güçlendirmek istiyor. Bu amaçla Aşkabat, Türkmenistan Petrol ve Gazı OGT 2023 Expo Uluslararası Forumu'na ev sahipliği yapıyor.
Serdar Berdimuhamedov, ülkenin önemli gaz sahalarından biri olan Kalkınış gaz sahasının geliştirilmesinin büyük ölçüde tamamlandığını da bildirdi. Türkmenistan Petrol ve Doğalgaz 2023 fuarına 70 ülkeden firmalar katılıyor. Öte yandan fuarla birlikte uluslararası konferans da düzenlenecek.
Ülkede enerji sektörünün geleceği için son derece önemli olan bu foruma, dünya enerji piyasalarına yön veren uluslararası kuruluşların temsilcilerinin yanı sıra aralarında küresel enerji şirketlerinin üst düzey yöneticilerinin de olduğu 46 ülkeden 700'den fazla delege katıldı.
Konferansla Türkmenistan'ın petrol ve gaz endüstrisine doğrudan yabancı yatırım çekme amaçlanıyor.
Maslahatyň çäginde gatnaşmak we işewürlik.
Forumda dünya enerji pazarındaki mevcut durum masaya yatırılıyor. Hidrokarbon kaynaklarının çıkarılması ve metan emisyonlarının azaltılmasında çevresel konular ele alınıyor. 27 trilyon metreküple dünyanın en büyük gaz rezerv alanı olan Galkınış sahası ve Hazar Denizi'ndeki Türkmen yataklarında sürdürülen projeler hakkında bilgi paylaşılıyor.
Giňleşdirilen berler.
Türkmenistanyň nebti we gazy 2023 halkara.
Türkmenistan Petrol ve Doğalgaz Forumu'nun asıl amacı yabancı şirketlerle ilişkilerimizi daha da güçlendirmek. Artan talep doğrultusunda çıkarılan gaz miktarı her sene artıyor. Türkmen enerji kaynakları çevre ülkelerle dostluk köprüleri kuruyor.
Gatnaşýar neft gazyn.
Fuar ve konferans 27 Ekim'de sona erecek.